E, Rum kesiminin ve Yunanistan'ın maksimalist yaklaşımlarıydı. Bir Sevilla haritası üzerinden Türkiye'yi küçük bir alana hapsetme girişimleri. Biz bunun böyle olmayacağını gösterdik, sahada gösterdik. Ayrıca değişik platformlarla Türkiye'yi dışlama çalışmaları. Kıbrıs Türklerine teklif ediyor, hakça paylaşım diyor. Biz ne diyoruz? Tüm Akdeniz ülkeleri bir araya gelsin. O yüzden Cumhurbaşkanımız e, Akdeniz Konferansı'nı, Doğu Akdeniz Konferansı'nı teklif etti Avrupa Birliği'ne. Henüz Avrupa Birliği'nden de bu anlamda bir cevap yok. O da çok ilginçtir. E, tüm ülkeleri bir araya getirelim. Herkes için kazan kazan formülünde hakça paylaşım nasıl sağlanır? İşbirliği nasıl yaparız? Ama aynı zamanda her ülke kendi kıta sahanlığını, münhasır ekonomik bölgesini, denizler için söylüyorum, karasularını korumak durumundadır. Son zamanlarda maalesef Yunanistan'dan ve Rum kesiminden provokatif bazı eylemler var. Gemileri bizim kıta sahanlığımıza girmeye çalışıyor. Haklı olarak da bizim askerimiz, donanmamız da önce uyarıyı yapıyor, sonra gerekli tedbirleri alıyor. Kıbrıs Rum kesimi ise Ağustos ayında yeni bir sondaj faaliyetine başlayabileceğini söyledi. Ekim'de ve sonrasında. Ağustos ayında açıklamıştı yanlış hatırlamıyorsam. Bu da provokatif bir adımdır. O biz ne diyoruz? Kıbrıs Türkleri ile Kıbrıs Rumlar arasında Kıbrıs etrafındaki zenginliklerin paylaşımı için bir mekanizma kurulsun. Hakça paylaşım diyoruz. Yani biz sonuçta diplomasiden yanayız. Hakça paylaşımından yanayız. Biz haklarımızı ve Kıbrıs Türklerin haklarını sonuna kadar da savunuruz ve bu hakları, bu haklara helal getirecek, halel getirecek bir adım olduğu zaman da onun da gereğini yaparız. İşin kısaca özeti bu. Söylediğiniz gibi biz her zaman e, diplomasiye öncelik veriyoruz. Ancak diplomasi tükendiği zaman sahaya iniyoruz. Bunun da sahaya inmemizin amacı da tekrar herkesi diplomasiye geri döndürmek. Göç konusu küresel bir sorun ve bu sorundan en çok etkilenen dünyada ülkelerin başında Türkiye geliyor. En çok mülteci ağırlayan ülkeyiz. Dolayısıyla başka ülkelerin bu konuda yaşayabileceği, yaşadığı ya da yaşayabileceği sorunları en iyi anlarız. En iyi anlayan ülke biziz ve de tecrübemiz de var. Tecrübe sadece gelen göçmenlere ne yapılacak, nasıl geri gönderilecek konusunda değil. Kaçakçılarla mücadele, bu işi organize edenlerin e, aynı şekilde engellenmesi gibi. Litvanya'ya da aynı öneride bulunduk. E, Litvanya Dışişleri Bakanı geldi. Daha sonra e, İçişleri Bakanımızla da görüştü, benimle görüşmesinden sonra. İstanbul'a bir heyet gönderdiler. Yerinde toplantılar uzmanlarla beraber bilgiler paylaşıldı, paylaşılabilecek bilgiler. Yani uluslararası hukuka ve sivil havacılık e, kurallarına e, göre. E, aynı teklifi Cumhurbaşkanımız da Cumhurbaşkanı Duda'ya yaptı. İçişleri Bakanınızı gönderin, işbirliği yapalım diye.
Ve İçişleri Bakanı şu anda gelemeyecekse ekipleri gönderebilirler. İstihbaratlarımız arasında zaten e, yoğun bir işbirliği var. Bu konuda çalışıyorlar. E, ve biz bu konuda bir taraftan birlikte çalışmaya hazırız, bir taraftan da tecrübemizi paylaşmaya hazırız. Biz de Polonya'ya, Litvanya'ya gönderdiğimiz gibi uzmanlarımızı e, gönderebiliriz. Fakat bakıyorum bazı e, işte Türkiye ile Polonya arasında ilişkileri bozmak isteyen üçüncü ülkelerden veya bazı kesimlerden provoke edici yanlış bilgiler de dolaşıyor. Örneğin tüm e, Polonya'ya gelen ya da Litvanya'ya gelen e, bu kaçak göçmenlerin Türk Hava Yolları ile Minsk'e taşındığı e, söyleniyor. Oysa bu doğru değil. Rakamları paylaştım. Burada da paylaşmak isterim. E, Ocak ve Ağustos, Ocak'tan Ağustos'a kadar, yani dokuz ay içinde Türk Hava Yolları'yla sadece altı yüz on dokuz Iraklı Minsk'e gidiyor ve bunlardan dört yüz sekiz tanesi dönüyor, iki yüz on bir tanesi henüz dönmemiş. Mesela Ağustos ayında kırk dokuz kişi gitmiş, seksen iki kişi, yaklaşık iki katı kişi geri dönmüş. Yani daha önceki ayda gitmiştir mutlaka. Yani toplamda baktığımız zaman yani Polonya'ya gelen dört bin yedi yüz, Minsk, e, Litvanya'ya giden dört bin. Yani Türkiye, hepsinin Türkiye'den e, gittiği yöndeki iddialar doğru değil. Ya da Türk Hava Yolları'nın taşıdığına dair. Ama biz bunlara bakmadan, bunu kamuoyu için bu rakamları verdik. Bu bir sorun. Biz dostlarımıza ve müttefiklerimize e, yardımcı olmamız lazım. Beraber çalışmamız lazım. Türkiye-A B ilişkilerinde Polonya her zaman stratejik öngörü sahibi olmuştur. Her zaman e, dengeli olmuştur, destekleyici olmuştur. Bunun için de çok teşekkür ediyorum. Bugün ikili ilişkilerimizi enine boyuna konuştuk. Ekonomik ilişkilerimizi, kültürel ilişkilerimizi, konsolosluk ilişkilerimizi hepsini değerlendirdik beraberce. Ve e, Cumhurbaşkanı Sayın Duda'nın geçtiğimiz Mayıs'ta ülkemizi ziyaretinde alınan, hatta New York'ta tekrar e, üzerinden geçilen e, kararların takibini de iki Dışişleri Bakanı olarak bugün e, yapmış olduk. E, bu vesileyle biraz önce dostum Zbigniew'in de söylediği e, diplomatik akademilerimiz arasında e, e, bir mutabakat zaptı imzaladık. Bundan da ayrıca memnuniyet duyuyorum. Akademilerimiz ortak programlar düzenleyebilirler. Sadece e, kendi diplomatlarımızın, genç diplomatlarımız için değil, ortak bölgesel konularda bu bölgedeki diplomatlar için, Afrika veya en az gelişmiş ülkelerin e, genç diplomatları dahil birlikte güzel şeyler yapabileceklerini e, düşünüyorum, inanıyorum.
Ve ikili ticaret hacmimiz geçen, geçen sene altı buçuk milyar dolardı. Ama bu yıl itibariyle sekiz milyar doları aşacağımıza inanıyoruz. Rakamlar bunu gösteriyor. on milyar dolar hedefimize çok yaklaştık. Sanırım yeni hedefler belirlemenin zamanıdır. Tabii ki ticaretimizin dengeli olması lazım, sürdürülebilir olabilmesi için. Her iki tarafın da kazanması gerekiyor. Ve bugün ticaretimizin çeşitlendirilmesi için Türkiye ne satabilir? Polonya bize ne ihraç etmek istiyor? Bunun için neler yapabiliriz? Bunları konuştuk. Polonya'nın Türkiye'ye satmak istediği ürünler konusunda bilgileri dostum Zbigniew'den aldık. Bunların takibini başta Ticaret Bakanımız olmak üzere ilgili kurumlarımızla dönüşte takip edeceğiz, takibini yapacağız. Karşılıklı yatırımların artmasına önem veriyoruz. Bugün e, burada Polonya'da iş yapan firmalarımızın temsilcileriyle bir araya geldik. Polonya'da yatırım yapmaktan çok memnunlar. Bir tane firmamız sadece burada Varşova'da üç tane yeni otel inşa edecekmiş. Bu da Polonya'nın potansiyelini gösteriyor, ekonomik potansiyelini. Ekonomisi Avrupa'da en istikrarlı büyüyen ülkelerden bir tanesidir. Diğer şehirlerde de firmalarımızın değişik alanlarda yatırımlarının arttığını görünce mutlu oldum. Yatırımları teşvik etmeye e, devam edeceğiz. Ve Türk şirketlerinin Polonya'da bugüne kadar dört nokta bir milyar dolarında milyar dolar değerinde projeyi hayata geçirdiğini e, arkadaşlarımızdan bir kere daha e, öğrendik.